Coming like a Hellcat.
Bir şey alıyorum ya.
Nereye atlayacağını biliyorsun.
Efendim abi. Aynen.
AVM ile de oynamayalı da bayağı olmuştu ya. Büyük eve geliyor iki kişi.
Alt kata
İki kişi geliyor, iki kişi.
İnemediler mi? Evet. Gelin gençler, bekliyorum.
Üçüncü şahıs baksana.
Bunları alayım da. Var mı silah?
Var var. AK var.
Aa, geldi geldi.
Tam yanımızda solda. Alp sen sol şu pencereden çıkacağım, ben sağdan çıkacağım, tamam mı?
Sen sağdan, ben buradan çıkıyorum.
Aynen aynen. Bekle. Şu merdivenin yukarı çıkmasını bekle, tamam mı?
Bomba çekti. İyi. Ne varmış? Biri cam basıyor aşağı. Gel basak buna ya.
Dur dur, geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Sike sike gelecek. Tövbe tövbe. Gelecek kanka. Bak. Geldi.
Bot ya bunlar.
Değil. Dışarı çıkma, dışarı çıkma. Oğlum ne yaptın lan?
M4 alıyor mu?
Niye ben hiçbir şey alamıyorum?
Adam geldi. Bilmiyorum ki. Geldi. Kim bu? Kar var. Alıyorum karı. Botları vursan abi ya.
Görmeye çalışıyorum da. Alp bana bir 7.62 falan verseydin oğlum.
Gel gel.
Var mı işaret? Aha abi karşı. Tamam. AKM geberdi.
Yakında biri var.
Aynen. Şurada galiba. Sen mi çektin?
Evet evet. Alp gel aynı anda gidip şunu öldürelim ya.
Bot ya.
Alp izninle ben de bir şey alabilir miyim?
Abi hiçbir şey almadım ya.
Diğer adam 140 tane mermi vardı.
<laughs> Gel. Gel atayım sana mermi var mı?
Yok yok. Al al al.
Şurada adam var.
Benim.
Gel toplayak şunu.
Lan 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 lan. Uzun şarjör var, dur dur.
Gel atayım sana, var be fazla var.
Uzun hızlı çekim ama bu.
Aa.
Yanmaz mıyız?
6x. Araba geldi. Bana geldi. Bu kadar ya. Bu kadar abi.
Oğlum.
Bu kadar. Sık sık.
Anasını satayım. Hepsinin canını azalttım azalttım.
Patlayacak.
Hepsi sana geldi ya lan.
Vallahi. Araba patlayacak ha. Dikkat et.
Kanka sesimi duyuyor musunuz? Adamlar ayıp oldu ya. 3x.
4x atayım mı?
Vallahi ben de atarım. Şu an. Kaç leşim var?
5.
Benim de 4. Bu sondakilerin hepsini var ya öküz gibi vurdum biliyor musun Alp?
Ben de bayağı vurdum ya.
Her vurduğum headshot gitti.
Adam gördüm.
Ben de gördüm.
Marked a location.
Onu bekle, dur dur.
Salıyorum sana. Al onu. Tamam.
O kime sıkıyordu?
Şurayı sıkıyor.
Marked a location.
Çalmasan da şey ben alıyordum galiba onu. Şeyden dolayı. Sen reload yapana kadar.
Yok yok, ben alayım mı adamı, gördüm. Tam şurası.
Nerede?
Marked a location.
Al al alabiliyorsun.
Kapıdan al.
Al al, sol var, sol var. Neredesin lan? Aldın mı sen arkamızdakini?
Aldım aldım. Tamam, gördüm herhalde adamı. Aa gördüm, tamam. 7.
Nerede lan adam?
Şu kayada.
Marked a location.
Koşuyor.
Marked a location.
Yan var, yan var, yan var, yan var.
Arka.
Gel içeri gel Alp, içeri gir.
Al beni. Lan bu eldiven geliyor, izle. Yeter ya.
Hemen buradan git, tamam mı? Ben de gidiyorum. Artık yukarıdan piklenmez. Diğerleri nereden sıktı sana, gördün mü?
Sol kayadan çıktı ya. Aa gördüm gördüm.
Ben gördüm. Bunların yakına gelmesi hiç güzel
Şuradaydı.
Marked a location.
olmadı biliyor musun?
Karşıya geçecek mi? Karşıdan rahat vururuz.
Marked a location.
Rahat, çok rahat. Geçecek mi? Ben bir oraya geçiyorum.
Alp bak, bayıldığın anda bittik.
Yok yok, alacağım bunu.
Yanıma gel Alp, boş ver.
Tamam, geliyorum geliyorum yanındayım.
Alp alanda değiliz he.
Geliriz oraya.
Çal çal çal, killeri çal.
Adam ol. Kendine gel. Alp gel. Alp gel. Gel Alp. Alp gel, alana sokmayacağız. Alp'im gel. Güzelim gel.
Gir gir.
Hemen şöyle güzel bir ağrı kesicimi içiyorum. Sonra şu kayanın üzerine çıkıp adamlara burayı cehennem ediyoruz Alp.
Düşman görüldü.
En sağdan geliyorlar. O alana giremeyecek. Her zamanki gibi. Çünkü sadece onlar kaldı ve onlar ölmeyi bayılmak zannediyor Alp. Çünkü daha değil takımını tanımıyor. Alp senin ismini kim koymuş lan?
Babam.
Vallahi güzel seçim.
Vallahi. Açık mı adamlar?
Ananı avradını be, olmadı dur.
Nerede?
Yakında adam var.
Ay gel gel gel.
Adam ol, adam ol. Git. Alp. Lan oğlum.
Nerede?
Şurada bir yerde de.
İşaret var mı?
Düşman görüldü.
Alp en bir tanesi de oğlum şu eğimi.
Aa koşuyor.
Bir tanesi de burada.
Düşman görüldü.
Nereden koşuyor?
Marked a location.
Gel gel sağa yanaşalım.
Nerede? Diğeri nerede Alp?
Şu evlerden sıkıyor. Şu evlerden bir yerden.
Ya dur oğlum, bu pehlivanı.
Marked a location.
Pehlivana biri koşacak da. Ben pehlivanı nerede baymıştım? O kadar çok adam baydık ki. Alp bunlarla oynuyoruz oğlum.
Tamam. Aa gördüm karşıya geçti. Şuraya geçti.
Nerede olduğunu bir...
Şu an şunun arkası.
Marked a location.
Ha, o arkadaşıma gidebilir miyim, gidemez miyim kafasında. Ama biraz zor. Çok alındım.
Beni bilmiyor.
Bence ne yap biliyor musun Alp?
Dur o çıkacak buradan şimdi.
Safe'te kal. Safe'te kal Alp.
Geri mi geleyim?
Safe'te kal. Safe'tesin zaten şu an.
Tamam.
Ben safe'teyim mesela.
Bak bak atladı.
Gel.
Bombayla alacağım. Aa gitmedi, çatıya gitti.
Alp peki bunların bir tanesi, diğeri nerede? Ben pehlivanı baydım. Acaba kaldırdı mı?
O değil. Aa gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Şurada şurada. Önümde abi.
Nerede?
Şunun solu.
Marked a location.
Oğlum.
Balkonda sol balkon.
Of!
Ay.
Pehlivan! Yapma kardeşim. Kendine gel ya.
Ay.
Ne ara kalktı lan bu adam?
Bilmiyorum. Çok iyi, çok iyi.
Sana bir şey söyleyeyim mi Alp? Ya elim bir yanıyor. Bak bir yanıyor. Bak. Bak. Bak.
Tamam onu eklersin sen hemen ya.
Güzel maçtı. Biz zevk aldık. İnşallah siz de zevk almışsınızdır. Yapıyoruz bu sporu. Kendinize iyi bakın.